Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ETS 2'de yine mod serüvenine devam ediyoruz. Bu sefer Ankara'nın vazgeçilmezi Tofaş Doğan'la doğan slx moduyla sizlerleyim. Normalde Türkiye haritasında oynayacaktım ama arkadaşımın hesabına bir türlü bağlanamadım. Steam'de herhalde bir sorun var ya, hesapta bir sorun oluştu bilmiyorum. Bir türlü bağlanamadım. Şöyle Doğan'ımızı da göstereyim. O yüzden Ankara'da oynayacağım diye Ankara plaka yapmıştım aslında ama yani 06, dur şöyle sesini de tekrar dinleteyim. Altı kol jantlı Selex'imiz, içi de şöyle göstereyim. Yüksek göğüs değil tabii ki, hani yüksek göğüs olsa çok güzel olurdu. Bu arada arkadaşım Serhat'a buradan selamlar. Onun videoyu onun için çekiyorum aslında. 1.47'ye hemen güncellenmiş. Dedim hemen videosunu çekeyim. Dediğim gibi Türkiye haritasında oynayamadım. Ama kendi hesabımda şu anda size çekiyorum. Kendi orijinal basıklığı bu arada arkadaşlar. Sesini dinleyelim. Böyle bir vareksimsi bir ses var. Orta şeyi seçtim. Motor sesini seçtim. 3 tane motor seçeneği vardı. Jant lastik değişiyordu. Başka şey var mı diye bir düşünüyorum da yoktu galiba. İşte 6 kol jant seçenekleri falan mevcuttu. 5 kol falan vardı. Ben böyle seçtim. Şimdi birazdan yola çıkacağız. Şöyle yavaştan sinyalimizi falan verelim. Şöyle çok güzel şeylerimiz mevcut. Sinyallerimizi şöyle göstereyim. Aracımız güzel. İndirmek isterseniz arkadaşlar linki açıklamalarda mevcut. <clears throat> Şöyle sinyalimizi de verelim. Bu arada arkadaşlar normalde ben biliyorsunuz ki otomatik kullanıyorum. Ama bunda şöyle bir sorun var. Araç sıralı gibi çalışıyor. Otomatik gibi değil, bazen çok fazla bağırıyor. Ve onu manuel olarak değiştirmem gerekiyor şeyde, vites atışlarında. O yüzden kusura bakmayın. Tamam dayı, yol için teşekkür ediyoruz. <clears throat> Öyle ama şu anda şey olarak, mod olarak gayet güzel. İç ayak aydınlatması falan da mevcut ama şu anda karanlık olmadığı için gösteremiyorum. Şöyle yola bağlanalım. 4 vitese kadar attık. Dediğim gibi kusura bakmayın, Türkiye haritasında oynayamadık ama o sorunu çözer çözmez tekrardan Türkiye haritasında oynayacağım. Belki Türkiye haritasında olmasa bile arkadaşlarla oynayabiliriz. 3 kişi 5 kişi artık denk getirebilirsem. 100 Evet, yol tutuşu maşallah var. Gayet güzel gidiyoruz. Bayağı güzel. Bu arada bu Serhat'a buradan selamlar. Kendisi doğan almak için çabalıyor, uğraşıyor. İnşallah alacak, gönlüne göre olsun her şey. Buradan onu çok sevdiğimi hatırlatmak isterim. Kankim has dostlarımdan biridir. Şöyle bol makaslara gidelim. Serhat için burada bolca bir makas atalım. Vay yavrum vay be. İşte bunu aslında klasik böyle klasik seri araçlar serimizi oluşturacaktık. Onda çekmemiz gerekirken Türkiye'nin hali yüzünden bunları da normal araç modu olarak çekiyoruz. Şöyle 235'e göre doğan mı olur ya? Şöyle biraz yavaşlayalım. 460 67 km gideceğiz arkadaşlar. Çok uzun bir yolculuk olmayacak. Şöyle yavaşça, sakince. Yani mümkün mertebe şey yapacağız. Bu tarz araç videoları arkadaşlar kanalımda mevcut. Kanalıma girip bakabilirsiniz. Bu tarz videolar devam ettiği için de kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Bunlar önemli şeyler benim için. En azından önerilen videolara çıkmak için. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Herhangi bir soru sormak isterseniz Instagram'dan veya Discord sunucumuzdan gelebilirsiniz. Discord sunucumuz açıldı. Oradan video duyurularımız oluyor. Canlı yayında işte beraber oynadığımız zaman sohbetlerimiz oluyor. Yani sesli sohbet yaptığımız bölümler mevcut. Vay yavrum vay. Doğan durmak yok. Normal kornası sevmedim araç kornalarından biri. Bayağı bir atak bu arada. Bayağı hızlı gidiyor. Yüksek göğüs versiyon da olması lazımdı. Eski sürümlerde vardı. Belki onu da güncellerler. Güncelleyince onu da çekeriz. Serhat arkadaşım hem yüksek göğüs hem altı kol jant, doğan slx 4 cam otomatik seviyor. Tabi bu sadece önde otomatik olsun. Bu böyle bir aracı çekmek nasip oldu. Yani Ankara'da çekeceğim ya, Ankara'da başlayacağım diye videoya Ankara plaka seçtiydim. İzmir plaka falan vardı. O nasip olmadı. Ona biraz moralim bozuldu ama olsun. Ya bu arada araç konusuna gelecek olursak zaten görmüş olduğunuz gibi stabil, gayet güzel. 3 tane motor sesi var. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben orta şey seçtim. Valex'li falan vardı, o çok kafa ütülüyordu. Az önce 235 km falan gördük yani bayağı hızlı ve atik. Şu anda mesela gaza yüklendim. Yol tutuşu da görmüş olduğunuz gibi gayet iyi.
Bakalım en son 200'ü rahat görüyor. 208, 210, 215, 220, hop 230'u geçtik. Yani şu anda dip gaz gidiyorum. 235. Maksimum 235'i görüyor arkadaşlar. Şöyle bir aracı biraz rahatlatalım. Biliyorsun ki bunlar çok çabuk hararet yaparlar. Çok zorlamayın araçları bu arada. Yani bu tarz videolar kanalımda mevcut, gidip bakabilirsiniz. Araç serilerimizi oluşturduk. Ticari araç serimiz var. Klasik araç serisi olacak. Bir de böyle faça modifiye yaptığımız tırların şey böyle oynatma listesi olarak ayırmayı düşünüyorum. Ayrıca bir önemli bir bilgi vereyim arkadaşlar. Kanalda normalde her gün video atmaya çalışıyorum biliyorsunuz ki. Bazı günler atamadığım günler oluyor falan. Bu aralar çünkü biraz sıkıntılı şeyler yaşıyorum. Yani kendi açımdan bir sıkıntı diyeyim. Yani bir şekilde hayatta kalmaya, yaşamaya çalışıyoruz. İlla ki sorunlarımız olacaktır ama elimden geldiğince yine kanalımızı boşlamayacağız. Videoları atacağız. <clears throat> Onu da bir hatırlatmak istedim. Şöyle sinyalimizi verelim. Ya dışarıdan falan gayet güzel. Hani rengini ben böyle turkuaz moru, yeşil bir rengi var Doğan'ın. Onu yapamadım bir türlü. Hazır renklerden seçmek zorunda kaldım. Onu yapsam daha güzel olacaktı. Tam Serhat'ımın istediği gibi olacaktı. Ulan tırcı yüzünden var ya aracı sürttük ya. Ama o yapacak bir şey yok. 273 kilometremiz kalmış zaten. Videolarım çok uzun olmayacak bu aralar. Çünkü olabildiğince video atıp eski şeyi yakalamaya çalışacağım. Çünkü eskiden bizim videolarımız daha çok izlenirdi. Şu anda 100-150 kişi anca izliyor. Hani algoritması değişmiş olabilir, bir şey olmuş olabilir YouTube'un. Onları çözmeye çalışacağım. Şu anda 5. vitese attım. Eğer ki hani Serhat'ta Doğan alırsa bir videosunu çekebiliriz belki. Gerçek hayatta belki vs oyundaki Doğan adlı bir video gelebilir. Araç anında 200'ü görüyor ve yol tutuşu gayet güzel. Çok şaşırıyorum bu arada yani. Şöyle birkaç SS'ini alalım da kullanırız biz bunu. Bunu short videosunu da atabilirim büyük ihtimalle. TikTok'a veya şey yapabilirim. Şöyle bir bayağı da güzel yol tutuyor. Ben bayağı bir zorluyorum şu anda. Yanlıya yanlıya gidiyoruz.
Volvo'yu falan hep solladık şu anda. Acayip iyi gidiyoruz. Bu tarz videolar için arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatmak istedim. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yani bu tarz videolarımız hep devam edecek. Şöyle farlarımızı açalım. 184 kilometre kalmış. Mazda kardeş. Arkanda Doğan var. Geçer misin sağa? Evet. Böyle biraz apaçilik yapıp tampon yapıp yolumuzu alırız yani. Şöyle bastıralım biraz. 164 kilometrelik bir yolumuz kaldı. Doğan'la hemen bitiririz. Evet, dışarıdan söyleyeceğim diye az önce vurdum ama yapacak bir şey yok. Araç gerçekten çok iyi gidiyor ya. Şöyle fren lambasını göstereyim. Sinyaller şöyle çok net yanıyor. Çok güzel. Bu açık bir stop kullanılıyor herhalde. Bundan bir de koyusu var. Karartma falan. Ya yakışan modifiye. Ya araca çok güzel modifiyeler yakışıyor ama çok pahalı ülkemizde maalesef. Dolar sabah dolara dün akşam baktım. 6 Haziran'da baktım. Akşam dedim de gece 2.30-3 herhalde. 21.94'tü. Sabah kalktım 23 18 miydi? 20 mi neydi ya? 23'ü geçmişti. Yani nereye gidiyoruz bilmiyorum ama tahminlerime göre dolar 30-35 lira olacak arkadaşlar. Dolar alın. Dolar alın bari paranız şey olsun. TL tutmayın. Tutunca hiçbir şey olmuyor çünkü. Ufak bir tavsiyede bulunduktan sonra 90 kilometremiz kalmış. 228 kilometre hızla gidiyoruz. <coughs> 235'ten sonrası gitmiyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ki yeter zaten, gidip ne yapacak? O da ayrı bir konu. Araç çünkü gayet güzel. Şöyle yavaşlayalım. Sinyalimizi de verelim. Çok güzel ya. Bu tam direksiyon stili oynamalık bir mod ama o da malum imkanlarımız yok. Mouse'la oynamaya devam ediyoruz. Şöyle bir virajı dönelim. Yeşil yanarken de Gayet güzel. Ya ben bunu çok sevdim böyle. Basıklı da iyi arkadaşlar. Normalde 1.47'de bu kadar basık sürdüğünüz zaman yolun içine çöker oyunun kendi araçları. Bunda herhangi bir sorun olmadı. Bu arada kendi yüksekliği, onu da söyleyeyim. Aynen şöyle bir önden sürüş de yapalım. Abi vurmadan yapabilirsek. Şöyle farlarımızı açtığımız zaman gayet güzel oluyor. Dörtlümüzü de yakalım. Şöyle yoldan yavaş yavaş tın tın gidelim. Yani tabii ki bunun şeye gelir. Ben buradan döneceğim için buraya girdim. Shorts videosunu kesinlikle atarım. Onu söyleyeyim. İzlemek isterseniz dediğim gibi kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız her videomuza haberdar olabilirsiniz. Attı vites 2'ye, tamamdır. Biraz ilk viteste bağırıyor. O da dediğim gibi normalde sıralı kendisi. Ben ayarlardan değişiklik yaparak kullandım. Eğer siz kullanamazsanız bana Instagram'dan veya Discord üzerinden yazabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Hep destek olurum. Anında cevaplamaya çalışıyorum zaten mesajlarınızı. Şöyle normalde burayı işaretlemişiz. İleriye doğru gideceğiz artık. Vallahi yanlıya yanlıya gidiyoruz be. Buradan da sağ yapalım. Böyle müsait bir yer bulduğumuz zaman şey yapacağız. Güzel, tam durduk. At vites 3'e aynen parkırma aracı. Tamam, farlarımız açık. Dörtlümüz falan göstergedeki her şey çalışıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. İşte farlar olsun, sinyalleri şöyle göstereyim. Onlar falan çalışıyor, sorun yok. Ayak altı aydınlatmamız da çalışıyor. Tabii şimdi tam yine karanlık olmak için gözükmüyor ama ayak altı aydınlatmamız da mevcut. O öyle çalışıyor bu arada. Onu bilenler bilir. Hasat zamanı gelmiş herhalde. Tam sol diyecektim. Araçlar geldi ya. Yapacak bir şey yok. Büyük bir kaza atlattık. Şurada duralım.
Şöyle stop edelim. El frenimizi de çekelim. Şöyle farlarımızı da aktif edelim. Videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bugünlük de ETS2 mod serüveninin videomuzun sonuna geldik. Doğan slx modu ile sizlerleydim. Bu tarz videolar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.